Sabahları dümdüz bir karınla kalkıp gün içerisinde sanki hamile gibi şiştiğinizi görüyor musunuz? İşte bu duruma sebep aslında ince bağırsakların tam başlangıç bölgesinde bakterilerin aşırı artması, ki burada normalde az olması lazım, ve bunların özellikle karbonhidratlı gıdaları tüketerek gaz çıkartmalarıdır. Burada sebepler ne olabilir? Bir kere mide asidinin azlığı oldukça önemli veya da sindirim salgılarının azalması, yani karaciğer, safra kesesi ve pankreastan salgılanan sindirim salgılarının eksik olması. Şimdi böyle durumlarda karbonhidratlar iyi sindirilemiyor. Sindirilemeyince de bakteriler tarafından sanki orası bir besi yeriymiş gibi kullanılıyor ve burada bakteri üremeye başlıyor. İşte biz burada ne yapmalıyız? Aslında tabii ki altta yatan sebebi öncelikle düzeltmeliyiz. Ondan sonra bu karbonhidratların kısıtlandığı bir beslenme düzeni vermeliyiz ve bakterilerin çoğalmasını engelleyip onları azaltmalıyız.